9 Şubat'ta doğanlar, vizyoner düşünce, güçlü liderlik ve evrensel farkındalık enerjileriyle dünyaya gelirler. Bu bireyler, yenilikçi bakış açıları ve geniş perspektifleriyle çevrelerindeki insanları etkiler ve yönlendirirler. Ruhsal olarak, toplumsal dönüşüme öncülük etme ve evrensel değerleri savunma misyonuyla hareket ederler. Ruhsal güçleri ve yetenekleri. 9 Şubat doğumlular, ruhsal anlamda geniş bir vizyon ve yaratıcı liderlik gücüne sahiptir. Onlar, toplumun sorunlarını analiz etme ve bunlara yenilikçi çözümler getirme konusunda benzersiz bir yeteneğe sahiptirler. Yüksek idealleri ve insanlığa olan inançları, onları toplumsal iyileşme süreçlerinde etkili bir figür haline getirir. Bu bireyler, geleceği sezgisel olarak algılar ve bu vizyonlarını başkalarına ilham vermek için kullanır. Ruhsal olarak, bireysel özgürlük ile kolektif uyumu birleştirme yeteneğiyle öne çıkarlar. Hayata yaklaşımları. 9 Şubat'ta doğanlar, hayata evrensel bir anlayışla yaklaşır. Onlar için bireysel başarı, toplumsal fayda ile birleştiğinde anlam kazanır. Çevrelerindeki insanlara rehberlik eder ve onları daha yüksek bir bilinç düzeyine taşımayı hedeflerler. Cesur ve yenilikçi yapıları, zorluklar karşısında yaratıcı çözümler üretmelerine olanak tanır. Olumlu özellikleri. Vizyonerlik, geleceği öngörme ve toplumsal faydaya yönelik planlar yapma konusunda eşsizdirler. İlham verici liderlik, insanları motive etme ve yönlendirme yetenekleri vardır. Evrensel düşünce, insanlık için daha iyi bir dünya yaratma arzusu taşırlar. Yaratıcı zeka, sorunlara yenilikçi ve özgün çözümler bulma konusunda başarılıdırlar. Sezgisel güç, gelecekteki fırsatları ve potansiyelleri sezgisel olarak algılayabilirler. Geliştirilmesi gereken yönler. Aşırı idealizm, gerçekçi olmayan hedefler belirlemek, zaman zaman hayal kırıklıklarına yol açabilir. Duygusal mesafe, zihinsel odaklanmaları, duygusal bağlar kurmalarını zorlaştırabilir. Kontrol ihtiyacı, her şeyi yönetme arzuları, çevrelerindeki insanlarla olan ilişkilerini etkileyebilir. Spiritüel rehberlik ve öneriler. 9 Şubat'ta doğanların ruhsal dengelerini korumalarına yardımcı olabilecek öneriler. Hedeflerinizi gerçekçi tutun, yüksek ideallerinizi küçük ve uygulanabilir adımlarla hayata geçirmeye çalışın. Duygusal ilişkilerinizi güçlendirin, çevrenizdeki insanlarla daha derin bağlar kurmaya odaklanın. Sabırlı olun, büyük değişimlerin zaman alabileceğini kabul edin ve süreçten keyif alın.
Semboller ve spiritüel bağlantılar. Sembol, evrensel küre, bütünlük, birlik ve geniş perspektifi temsil eder. Element, hava, iletişim, zeka ve yenilikçiliği simgeler. Spiritüel hayvan, şahin yüksek vizyon ve liderlik enerjisini ifade eder. Şanslı renk, mor yaratıcılık, vizyon ve ruhsal farkındalığı temsil eder. Mantra, ey vizyonum ve liderlik gücümle, dünyayı daha iyi bir yer haline getiriyorum. Karmik görevleri. 9 Şubat'ta doğanların en büyük karmik görevi, yüksek vizyonlarını pratik adımlarla hayata geçirmektir. Onlar, yalnızca fikir geliştirmekle kalmayı, bu fikirleri uygulamaya koymayı öğrenmelidir. İnsanlığa olan inançlarını somut projelerle desteklediklerinde, ruhsal görevlerini başarıyla yerine getirirler. Hayatlarındaki en büyük ders. Bu bireyler için en önemli ruhsal ders, vizyon ve gerçekçilik arasında bir denge kurmaktır. Büyük fikirlerini uygulamaya koyarken, günlük hayatın detaylarını göz ardı etmemeyi öğrendiklerinde, ruhsal yolculuklarında daha büyük bir tatmin ve başarı yaşayabilirler.